Daltonlar Çetesi hem yerel hem de uluslararası düzeyde adından söz ettiren karanlık bir örgüttür. Hikaye, 1984 doğumlu Barış Boyun'un liderliğinde şekillenir. Boyun, suç dünyasına adım attığında küçük bir mahalle çetesi lideriydi. Ancak zamanla yerel çatışmalardan uluslararası suç örgütlerine kadar genişleyen bir ağı yönetti. Başlangıç ve yükseliş. Barış Boyun'un suç dünyasına yükselişi, 2017'de mafya lideri Bilal Yaman'ın tutuklanmasıyla hızlandı. Boyun, Yaman'ın boşluğunu doldurdu ve Daltonlar Çetesi adını verdiği örgütüyle suç dünyasında yeni bir dönem başlattı. Özellikle İstanbul'un Beyoğlu ve çevresinde yasadışı bahis, uyuşturucu ticareti ve silah kaçakçılığı gibi suçlardan gelir elde etti. Haliç Köprüsü saldırısı. 2023 yılının Ocak ayında Haliç Köprüsü'nde düzenlenen saldırı, Daltonlar Çetesi'nin adını tüm Türkiye'ye duyurdu. Suikastın hedefi Halil Ağa'ydı. Ancak saldırı sırasında hedef hayatta kaldı, bu da çeteler arası çatışmanın daha da şiddetlenmesine neden oldu. Bu olay, sadece bir borç tahsilatı gibi görünse de altında yatan esas nedenin uyuşturucu ticareti olduğu anlaşıldı. Bu saldırıyla çetenin soğukkanlı suikast yöntemleri kamuoyunun gündemine oturdu. Atina suikastı ve intikam. Daltonlar, uluslararası alanda da faaliyet gösteriyordu. 2023 yılının Eylül ayında, Yunanistan'ın Atina kentinde çete mensubu 6 kişi araç içinde suikasta uğradı ve öldürüldü. Bu olay, Türkiye'den Yunanistan'a uzanan suç ağının ne kadar geniş olduğunu gösteriyordu. Çetenin yerini rakiplerine bildiren bir eski istihbarat görevlisinin rolü de bu saldırının karmaşıklığını artırdı. Ardından Türkiye'de düzenlenen operasyonlarda 10 çete mensubu daha gözaltına alındı. Son dönem ve düşüş. Barış Boyun, Avrupa'da da peşinde olan emniyet güçlerinin kıskacındaydı. Nihayet 2024 yılında İtalya'da Türk ve İtalyan polisinin ortak operasyonuyla yakalandı. Bu operasyon, Daltonlar çetesine büyük bir darbe vurdu ve çetenin geleceğini tehlikeye attı. Daltonlar çetesi, Vahşi Batı'nın Dalton kardeşlerinden esinlenen adıyla tanınsa da, Türkiye'nin suç dünyasında modern bir organize suç yapısı olarak dikkat çekti. Hikayesi, acımasız rekabet, intikam ve karmaşık ilişkilerle dolu bir suç örgütünün yükselişi ve çöküşüdür.